Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Superstar oynuyoruz. Bu yedek bir video değil tabii ki de. Mükemmel attım ya. Ya ben ne kadar iyi bir oyuncuyum. Al attım. Hakem arkamızda. Soccer Superstar oynuyoruz. Arkadaşlar bunu ben önceden oynamıştım. Hemen geçiyoruz. Hadi bakalım ısınma oyunu. Oyuncuyu seçiyorum. Bence Haaland'a benzeyeni alıyorum ben. Mesela Fransa'yı seçtim arkadaşlar. Fransa'da yeni oynayacak kişimiz. Hadi bakalım. Ortayı açıyor ama senin yani. Evet, hiç kötü değildi. Güzel, güzel, güzel. Arkadaşlar yeni ne? Geri dönüyoruz, geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz arkadaşlar. Böyle serilere devam etmemizi istiyorsanız ve kalecinin mükemmel oynayamayışını izlemek istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz. Mükemmel kaleci ile birlikte oynadık. Antrenman yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Bruce Lee. Bruce Lee Allah şu topu. Ortaya açtı. Ortaya açtı. Ve gol. Ve gol. Bruce Lee'den Bruce Lee'ye gol attı. Yeni antrenmanımız hep burayı gösteriyor nedense arkadaşlar. Not your bat. Not your bat. Abi! Kurtar koşun lan. Aha. Hadi bakalım. Tut lay, tut lay, tut tut. Abi ona da koşamazsan yani. Oy. Aha. Mükemmel lan. Mükemmel. Gördünüz mü? Oha, çok iyiydi lan. Ya ben bir de siz düz ekranda mı izliyorsunuz bilmiyorum ama yani ben şu an kötü bir şu an şöyle yapıyorum. Allah kahretsin. Hemen verdim şuna. Ve attım. Hayır. Vurma. Şerefsiz.
Şuraya attım. Tuttu. Verdi. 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 Vardı. Vardı. Vardı bana bir gol sözü vardı. Vardı bana bir gol sözü vardı. Tut lan. Allah seni. Vardı bana bir gol sözü verdi. Vardı bana bir gol sözü verdi. Gol. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Gençler, Roberto Carlos yapıyoruz ya. Antrenman, antrenman. Arkadaşlar videolara seri devam edebilirim. Mesela bunu seri yapacağım. Yapacağım. Mesela 100 yaş simülatör var. Simülatör diyorum. 100 yaş oyunu var. Onu yükleyebilirim. Aga be. Oradan verseydin ya. Serbest ne yapayım ben? Serbest atış. Al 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 al. Ortaya aç lan. Ortaya aç lan. Aha gelişine voley. Voley vuruş. Voley vurduk arkadaşlar. Arkadaşlar bunu 100. seviyeye kadar yapacağım sizin için. Şu altta da var ya, reklamlar bizi ipiyor. Abi al şunu. Direkt gelişine voley. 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 Voley vurduk. Voley vurduk. Anıl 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 anıl. Gördünüz değil mi? Paris lan. Tabii ki de Paris oğlum. 13 numara. Aga Neymar olmak istiyorum. Ramos olmaz. Eşli olmaz. Oha oğlum öyle değiliz. Olmaz, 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 olmaz. Olmaz, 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 olmaz. Tamam, ben kendi ismimi yazayım o zaman. Ne yazıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de Neymar. Mer ne lan? Lan ne lan? Neymar CR yazıyoruz. Neymar Junior. Neymar Junior. Neymar Junior. Neymar Junior. Paris Saint-Germain takımında. Paris vs Marsilya kaçıyor. Kaçın. Maç başladı. Maçın 46. dakikasında mükemmel bir gol. Neymar ne lan? Lan Neymar diye isim mi konur? Gerizekalı. Nasıl bir isim lan o? Lan Neymar C. Allah kahretsin seni. Hayır hayır hayır.
Evet. Bitti. Reklam geçtim maalesef. Paris vs Monaco. Monaco diye takım var oğlum. O nasıl takım lan? Arkadaşlar Neymar CR diye isim koymuşum. Neymar. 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 Oğlum at lan işte. O kadar. Oha ama hayvan ya. Biz atmadık ki, adam attı. Al şunu kanka. Ver şuraya. Ver. Bu şöyle, Allah seni kahretmeye kanka. Alın lan topu. Allah seni. Attım. Ya oradan da alamıyorsan zaten sen salak bir oyuncusun yani. Ciddi ciddi ya. Çekiyorum lan şutu. Oha! Yuh! Oha ama. Ama oha ya. Oha! Allah seni kahretsin. Abi faul verecek hoca yani. Öyle de almazsın da. Al. Oo yuh be. Arkadaşlar bakın ben burada takılıp kaldım, çıldıracağım ha. Tamam atıyorum artık, atıyorum. Allah kahretsin, ne yaptım ben? Açıldı, gel ver gel gel gel. Geri ver, geri ver, geri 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 geri. Geri vur, gol. 25. dakikada Neymar Junior. O ne lan? <laughs> Roberto Carlos. Roberto Carlos. Ne yapayım lan, sakal bıyık saç. Sakal bıyık saç. Dibine olurum arkadaşlar. Montpellier diye bir takıma karşı oynuyoruz. Montpellier'miş. Bizden başlıyor top. Top. Wow. Mükemmel bir orta. Gerizekalılar. Mükemmel bir orta. Mükemmel bir orta. Yıldızlı adımımızı aldı. Neymar. Neymar Junior. Neymar. Neymar. Neymar Junior aga. Bu Neymar Junior. Yani Neymar Junior'a karşı da oynayamazsın ya. Aga senin ben ağzına tüküreyim. 3 yıldızlı kapatıyoruz maçımızı aga. Strasbourg diye bir takıma geliyoruz. Takım. Hadi bakalım yenebilecek miyiz? Oo. Mükemmel bir dikiş. Kafa oraya kadar gider mi? Allah seni ne yapma. Vur lan. Ayağınla vur. At şuraya. At şuraya. Oğlum. Şuraya at.
Uy mükemmel tuttu ya. Uy kaleciler mükemmel tutar. At şuraya. Kafayı atla. Vur la gel şuna lo. Allah seni ne yapmasın be. Orta açıldı lan. Kafa attı lan. Salak kaleci. Gol Neymar. Su. Allah'ım. Arkadaşlar son bir bölüm daha oynayalım ve bitirelim bu videomuzu. 13. bölümde. Allah'ım ya. Basmıyor. Basmıyor, ben bir şey yapamıyorum. Basmıyor. La basmıyor. La bas. La bassana. Bak basmıyor arkadaşlar. Ya basmıyor. Bakın ya abicim ya. Beni bir sal abi. Beni bir sal. Arkadaşlar. Böyle dursun. Artık burada başlayacağım. Alın ne, her şeye bakabilirsiniz, al. Al tamam al. Al çal, her şeyi çal al. Tamam al al al, bak bak bütün oyunları al. Al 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 otur al otur. Yani al girsin sana girsin. Şimdi telif falan yiyeceğiz. Allah'ım niye girdim ben buraya? Çık lan, Allah kahretsin. Hayır hayır hayır. Allah'ım telif yedik ya. Kesinlikle YouTube tarafından telif yedim, yemediysem malım. Arkadaşlar hoşçakalın, bay bay. 100 Yaş Simulator geliyorum bak. Bir sonraki videomuz şimdi yayında. Hoşçakalın. Bay bay.